Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz efendim. Yeni bir futbol iklimi programında usta yorumcumuz Mehmet Yılmaz'la birlikteyiz ve kendisiyle ligin 10. haftasına geldik. 10. hafta bir mihenk taşıdır. Yani geride kalmış bir geçmiş oldu artık. 10 hafta bayağı bir zaman. Liginde yaklaşık hani ne diyelim bir %30'una yakın bir kısmı tamamlanmış oluyor. Ve dolayısıyla önümüzdeki dönemi konuşabilmek için hani ne biriktirdik 10 haftada bunları değerli hocamla konuşacağız. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Evet, 10 hafta, yani 3'te 1'in de diyebiliriz biraz aslında. 3'te 1'ine yakın bir süre geride kaldı. Biraz şekillendi lig ama her şey net bir ortada diyebileceğimiz bir durum yok tabii doğal olarak. Halen başları sayılabilir.
Evet. Tabii yani henüz daha şekillenmiş, olmuş, bitmiş bir şey yok ama bir tablo çıktı ortaya yere. Mesela ligin zirvesinde hocam Ümraniyespor bir demir attı ligin ilk haftasından itibaren bir demir attı ligin zirvesine ve oradan hiç kalkmadı. Çok zor gol yiyen, net skorlarla galibiyetler alan, çıktığı maçlarda oyuna genellikle ağırlığını koyan, güçlü, ne yaptığını bilen bir Ümraniyespor var. Ve tabii ki bir de Ankaragücü var. O da aynı puanda, 24 puanda. Onlar da çok etkili skor odaklı top oynuyorlar. Zaman zaman çok jeneriklik goller de atıyorlar. Heyecan veren bir futbol ortaya koyuyorlar zaman zaman ama aslında onlar da defans ağırlıklı, yani defansı önceleyen bir futbol ortaya koyuyor. Bu iki takım bu işi şeyde diğer rakiplerinin bir 3-4 puan önünde götürüyor. Acaba bu lig hani önce savunmayı sağlam tutmaya dayanan ve buradan skor üretip işte puanları toplamaya dayanan bir lig mi? Yani bu ligin bir şeyi mi bu? Alameti farikası mı? Ne dersin?
Genel olarak böyle, evet. Yani o İtalya liglerine benziyor daha. Yani savunma güvenliğini ön planda tutup az gol yerseniz şampiyon olabiliyorsunuz. Ya da çok fantastik bir takımınız varsa 2 de yesem 4 atarım, 5 atarım diye böyle bir takım oluşturabilirseniz bunu yapabilirsiniz. Ama şu anki tabloda yani takım olgusu zaten takım olmuş dediğimiz ekiplere baktığımızda Ümraniyespor ve Ankaragücü çok ön plana çıkıyorlar. Bunların da dediğin gibi savunma güvenliğinin üst düzey olduğunu görüyoruz. Yani Ümraniyespor sadece 3 gol yemiş, Ankaragücü 6 gol yemiş. Aynı sayıda gol atmışlar, 19 gol. Yani maç başına neredeyse 2 gol ortalamasıyla oynuyorlar attıkları gol. Az gol yiyorlar. Tabii bunda hem kaleci, yani Burak Öğür ve diğer tarafta Akın, ikisi de bu ligin çok iyi kalecileri. Hem de doğru kurulmuş savunma tertibinin önemli bir etkisi var. Yani bu anlamda evet, Ankaragücü ve Ümraniyespor ön plana çıkmış iki takım ve bunu hak eden takımlar olarak görülüyor.
Ankaragücü sanki biraz böyle sıkıntılı başladı gibiydi ama toparladı. Şu çok önemli. Mesela şimdi Ankaragücü'nün son maçlarına bakıyoruz. Bursa deplasmanında çok rahat bir futbolla kazanıyor. Geliyor içeride final maçlarından biri diyeceğimiz bir karşılaşmada Erzurumspor'u yeniyor. Gidiyor dışarıda Bandırma gibi çok zor bir deplasmanda yine kazanıyor ve geliyor içeride Ümraniye ve Ankaragücü daha üst düzey takımlar olarak görünüyor.
Hocam Ümraniyespor'u ben geçen seneki Giresunspor'a benzetiyorum birazcık. Oyun tarzı, sistemi, disiplini bakımından. Ama Ankaragücü'nün hiçbirine benzetemedim. Hiçbir takıma benzetemedim. Geçen seneki takımdan hiçbirisine benzemiyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum bu şey teşhisime katılır mısın?
Yani Giresun'a biraz benziyor ama çok benzediğini düşünmüyorum. Ümraniye daha üretken bir takım. Yani kadro kalitesi de biraz daha iyi geçen seneki Giresun'a kıyasla. Ve oyunu domine ederek kazanabiliyor yani. Giresunspor iyi savunma yapıp eski o Yunanistan, Avrupa şampiyonu Yunanistan gibi duran toptan şuradan buradan bir şekilde gol atabiliyordu. Ve bireysel performanslar çok etkiliydi. Serginho gibi, İbrahim Valde gibi. Ümraniye daha komplike bir takım bence.
Peki bu iki takımda bir şey düşüş olur mu ilerleyen haftalarda, yoksa bunlar böyle başladıkları gibi ligi götürürler ve ilk ikiye yerleştiler, kolay kolay da oradan inmezler mi diyorsun?
Ya şimdi düşüşten kastımız ne? Ona lazım. Şu an ikisi de namağlup. Yani yenilmemişler. Ama lig bittiğinde namağlup olmayacaklar tabii. Ben öyle düşünüyorum. Yani namağlup bitiremeyecekler bu ligi. Dolayısıyla periyodik olarak veya başka durumlar olabilir ve bir düşüş veya bir durgunluk yaşayabilirler. Olabilir tabii ki bu. Ama sene sonunda ilk ikiden de çıkmış olabilirler.
Hocam biliyorsun ilk 6 da var, bir de böyle bir hedef de var. Yani playoff hedefi de var. Şu anda lig böyle bitmiş olsa EYÜPSPOR, Erzurumspor, BANDIRMASPOR ve KOCAELİSPOR playoff şeyinde kalıyorlar. Çizgisinin üstünde kalıyorlar. Ve aldıkları puanlar bakımından da hani zirveden de çok da kopmuş değiller aslında bu takımlar. Ve bu dört takımdan saydığım bu dört takımdan Eyüp bir ilçe takımı, Bandırma'da bir ilçe takımı ama Erzurumspor'la Kocaelispor'da şehir takımları. Yani arkalarında kuvvetli camialar olan takımlar. Bu dört takımın içinde playoff çizgisinden ya da şampiyonluk yarışından ilerleyen haftalarda kopma potansiyeli olan bir takım var mı sana göre, yoksa bu takımların büyük bir kısmı şeyde yer alacak gibine geliyor mu senin ilk altıda?
Yani ilk altıda yer alırlar mı bilmiyorum ama yarışın içerisinde yer alırlar diye düşünüyorum. Ayrıca şehir takımı derken ben Ankaragücü'nü de Ankara'nın şehir takımı olarak değerlendiriyorum. İşte bir zamanlar biliyorsun Ankara Spor falan diye bir şeyler çıkardılar, ettiler.
Tabii.
Maça gelene işte hediye verdiler, bilmem ne yaptılar ama olmadı. Olmaz zaten o işler.
Yemez o. Evet, evet.
Ankaragücü de Ankara'nın takımı olarak değerlendirmemiz gerekiyor bir kitle takımı anlamında. Ve bu 6 takımın yani yarışın, yani ilk 6 yarışın içerisinde olacağını düşünüyorum ama sadece onlar değil tabii, alttan gelenler de işte bak Bursaspor ard arda 2 maç kazandı. Bir anda artık yavaş yavaş ritmini bulmaya başladı. Ki demiştik zaten hoca değişikliğinden sonra Ankaragücü mağlubiyetinin ardından milli maç arası onlara yarayacaktır diye düşünüyorduk. Nitekim artık skor almaya da başladılar. Yani potansiyeli olan takım çok. Sene başındaki öngörümüz halen geçerli. Yani 10-11 takımın en azından ilk 6 için iddialı olduğunu söylemiştik. Bu yine devam ediyor.
Şimdi bu hani ilk şey az önce sorduğum soruya geri dönecek olursak ben orada tam oradan istediğim yanıtı alamadım senden de onun için tekrar etmek istiyorum. Şimdi bu dört takım Eyüp, Erzurum, Bandırma, Kocaeli. Şimdi evet bunlar iyi takımlar. Dediğin gibi yarışın içinde yer alacaklar ama hani bu takımların içinde sen böyle hangisinin daha böyle istikrarlı bir şekilde oynadığını düşünüyorsun? Yani kalır bunlar zirve yarışının içinde daha çok yer alırlar, daha çok şey yaparlar ama hani işte mesela çeşitli sebepler olabilir, ekonomik sebepler vardır, takımının yaşlılığı vardır, işte camianın derinliğinin biraz daha az olması olabilir. Yani çeşitli sebeplerle bir şey yapar, kadro kalitesinin derin olmaması olabilir. Bu takımlar içerisinde böyle hani ilk altıda tutunması zor gibi gördüğün bir takım var mı? Yoksa hayır bunlar böyle gidecekler gibine geliyor mu senin?
Yok, yok. Yani böyle devam ederler sadece ama dediğin gibi yani ekonomik anlamda sıkıntılar yaşarlarsa, işte devre arası transfer yapamazsa, oyuncusunu kaybederse, oyuncusuna para veremezse, çünkü parayla çalışıyor profesyonel futbol. Yani böyle bir iç yapılarını bilmediğim için şu an finansal durumlarını götürebilecekler mi? Mesela Bandırmaspor tamam gayet iyi gidiyor ama bir şey yaşar mı? Ekonomik bir sorun yaşar mı? Yaşarsa tabii ki düşüşe geçecektir. Keza Kocaelispor öyle. Yani hepsi için geçerli bu. Herhalde ekonomik sorun yaşamayıp da düşüş.
Eyüpspor.
Evet tabii Eyüp de dahil tabii.
Eyüpspor için de olabilir.
Ekonomik sorun yaşamayıp da
Hatta Erzurum'da olabilir. Hatta Erzurum'da olabilir çünkü Erzurumspor'da da birkaç hafta evvel hatırlarsan Erkan Sözer'in bu konuda sistemleri vardı.
konuşmuştuk. Evet, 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 evet.
Onu bir kenara kaydetmek lazım onları. Ekonomik sebepler sıkıntı yaratabilir.
Evet, yani hepsinde olabilir. Yani para verilmezse, para bulunmazsa oynamazlar yani oyuncular. Bu net. Ekonomik sorunları olmayıp da düşüş yaşayan tek takım herhalde yani bu kadar bolluk içerisinde bu kadar kötü bir planlamayla yani o bahsettiğimiz hani ne olur, hangi saikler olursa takımlar düşüşe geçerin tersinden cevabı yani Samsunspor'da görüntü bu.
Evet, her türlü şey var ama imkan var ama bir türlü düzgün bir yemek pişmiyor. Yani öyle bir sıkıntı var.
Evet.
Peki bir de şimdi hani sen şeyi söyledin tabii, Bursaspor'u söyledin ama bir de Gençler Birliği gerçeği var. Yani Gençler Birliği de bir ritim tutturdu yani.
Tabii.
Ben sanki ilk 6'yı zorlar gibi geliyor bana, bilmiyorum ama.
Evet, zorlayabilir. Şimdi geçen programda Gençler Birliği Kocaelispor Gençler Birliği maçının da biraz konuştuğumuzda orada iki takımın da kalecisinin iyi olduğunu söylemiştin. Ben de Korcan için ya iyi mi bilmem ama tecrübeli demiştim. Niye iyi mi bilmem dedim. İşte şu maçta gördük. Yani ikinci gol zaten bir fiyasko. İlki de yani Gençler Birliği'nin ilk golünde de hatası var ama ikinci gol özellikle. İşte burada bireysel performanslar, yani Korcan normal bir gününde olsaydı muhtemelen 1-0 bitecekti o maç. Yani bir anda oyuncuların bireysel hataları pek çok şeyi değiştirebiliyor. Ve Gençler Birliği de belki de pek ummadığı bir anda galibiyeti elde etti. Kocaelispor'da işte mesela ne diyorduk? Tamam, Kocaelispor skor aldı, iyi oynuyor, arda arda galibiyetler aldı ama işte iyi oynuyor demedik, düzeltiyorum. İyi oynamıyor dedik. İşte iyi oynamayınca her zaman da kazanamıyorsunuz işte. Şey bu, görüntü bu.
Evet.
Yani ligin genel bir karakteri var abi. Takımlar değişse bile, sezonlar değişse bile bu genel karakter devam ediyor. Bir tek geçen sene çok istisnai bir ligdi. Geçen sene çok güç farkı vardı takımlar arasında. O yüzden geçen sene biraz farklıydı. Seyircisizlik vardı, başka şeyler vardı. Ama bu sene yine sene başı yorumunda demiştik aslına rücu etti diye TFF 1. Lig. Gerçekten aslına döndü. Böyle bir lig zaten bu. O yüzden evet düşüşte yaşayabilir. Yani Ümraniyespor bir bakarsınız seneyi 8. 9. bitirmiş. Bir takım farklı gelişmeler olur. İşte belediye desteğini çeker. Ne bileyim başka bir şey olur. Yani işte uç bir örnek yani X takımın başkanı Allah korusun, Allah gecinden versin, vefat eder. Çünkü Türkiye'de biliyorsun bu tür yapılar biraz şahıslara bağlı. Yani şahısların o işte Sivasspor'dan Mecnun Otyakmaz'ı çıkarın pek bir şey kalmayabilir geriye. Yani işte İlhan Cavcav'dan sonra Gençler Birliği'nin durumu ya da bizde işte İsmail Uyanık sonrası ki bu bahsettiğim 15 yıl öncesinden bahsediyorum. Bir anda şey değişiyor. Yani siz zannediyorsunuz ki bir tabii yani gidişat değişiyor.
Tablo değil.
Biz kişilere bağlı değiliz. Hayır, Türkiye'de pek çok kurum, sadece futbol takımlarından bahsetmiyorum. Oradan o kişi elini çektiği zaman onun yerine gelenler de liyakatsız olunca işler tersine dönüyor. Aynı şey futbol takımları için de geçerli.
Hocam şeyi sorayım. Bir Boluspor ve Denizlispor. Bu iki takım, hani bunlar da tabii Süper Lig geçmişi olan takımlar, şehir takımları. Ve bir istikrar yakalayamadılar ama dediğin gibi ilk 10 hafta daha erken aslında. İlerleyen 10 haftalarda bu iki takımı biraz daha öne çıkmış görebilir miyiz? Yoksa böyle gider mi bu iki takım?
Yani ben pek zannetmiyorum. Yani yine vasat gidecekler diye düşünüyorum. Adanaspor'u da bu kategoriye dahil edebiliriz. Yani düşme adayı diyemem elbette ama yani çok böyle yukarıya da hamle yapamayacaklar. Çünkü bir takım şeyler var. Yani orada eksikler var yani. Maddi eksikler var. Başka anlamda eksikler var. O hamleyi yapamayacak gibi görünüyorlar. Manisa Futbol Kulübü ile ilgili de Yeni teknik direktörü Turgay Altay'ın başarılı olmasını çok temenni ediyorum. Çünkü genç ve idealist bir teknik adam. Futbolun işte mutfağından gelmiş, futbol üzerine kafa yoran, tıpkı mesela Ümraniyespor'da Recep Hoca için dediğimiz şeyler Turgay Altay için de geçerli. Umarım ki başarılı olur. Türk futbolu yeni teknik adamlar kazanmış olur bu sayede. Ve Ankaragücü karşısında kaybettiler ama oynanan futbol iyiydi. Yani toparlamıştı takım. Sadece kazanamadılar. Ankaragücü şampiyonluk adayı olduğunu kötü oynadığı, hatta eksik kaldığı bir maçı da kazanarak ve kaleci faktörüyle de elbette bütün bunların bir araya gelmesiyle kazandı. Manisa'nın bir çıkışa geçebileceğini tahmin ediyorum. Ama onu düşüşe geçiren iç sebepleri de bilmiyorum açıkçası. Yani onlar giderilemezse bir şey olmaz tabii ki.
Hocam bu İstanbulspor'la Altınordu geçen seneki playoff'ta kaldılar galiba. Akılları hala orada. Kadro kalitelerini yükseltmek bir tarafa. Hani öyle bir şey vardı ki biraz daha kaliteleri yükselse şey yapabilecekler gibiydi.
Düşürdüler.
Yani Süper Lig'e bu sene olabilecek gibiydi ama tam aksine iki takım da hem hevesleri kaçmış gibi, hem akılları hala geçen senelerde kalmış gibi, hem de kadro kalitelerinde çok ciddi düşüşler var. Bu iki takım böyle giderse sanki hiç arzu etmediğimiz biçimde şeyde de yani düşme potasına da gelebilecek bir hava veriyor bende. Bilmiyorum, aynı fikirde misin?
Aynı fikirdeyim, katılıyorum. Yani geçen seneyle alakaları yok. Kadroyu da dağıttılar. Geçen seneyle alakalı yok. Ama geçen sene şöyle düşün. Playoff oynayan 4 takımdan biri Altay zaten Süper Lig'e çıktı. Samsunspor, yani biz de geçen seneki çizgimizden çok uzaktayız. Altınordu da öyle, İstanbulspor da öyle. Yani geçen senenin şeyi yok. Ağırlığı veya o devam ettirecek durumları yok. Görüntü bu.
Peki Keçiören Gücü'nde de hani yine kadro o şeyin içine atabiliriz aslında. Bu dağarcığın içine atabiliriz. Neredeyse playoff oynayacaklardı. Fakat önemli birkaç oyuncusunu kaybettiler ve yerini dolduramadılar. Şimdi de ligin dibinden çıkmaya çalışıyorlar. Bir de Balıkesirspor var tabii. Balıkesirspor için de çok söylenecek bir şey yok. Zaten durum kendini gösteriyor. Transfer tahtası kapalı. Takımın altyapı kalitesi de şeyi geçen seneki Bursaspor'un, hani aynı durumdaki Bursaspor'un şartlarını karşılamaktan uzak gözüküyor. Bu iki takım için de bir şeyler söylersen yani küme düşme hattıyla ilgili de konuşmuş oluruz. Bir de Menemen var tabii.
Evet,
Menemen'i de konuşmadık.
yani şu takım küme düşme adayı diyeceğimiz net bir şey yok. Geçen seneki ligde birkaç takım sayıyorduk ve onlar adına maalesef diyelim yanılmadık. Onlar küme düştüler. Ama bu sene yani mesela Balıkesir nispeten en güçlü aday düşmeye. O da içinde bulunduğu sorunlardan dolayı. Yani transfer yapamıyor. Elinde artık sınırlı bir kadro var ve skor alamıyor. Yani bir hafta önce Balıkesir Deplasmanda hatırlayalım, yani o maçın hikayesi aslında Balıkesirspor'un hikayesine dönmüş durumda. Deplasmanda 1-0 öne geçti. Maçı artık kazanacak gibi görünüyordu. Fakat sonra gitti 2-1 kaybetti. Denizlispor'a. Yani Denizlispor da kategorik olarak onun rakibi.
Evet.
Denizlispor'a 2-1 kaybetti ve yani 70 küsürüncü dakikaya kadar öndeydi. Acaba yapabilecek mi diye düşünülüyordu ama yapamadı. Ve yapamaz gibi de görünüyor. Halbuki o maçta kazansa muhteşem olacaktı. Berabere kalsa bile iyi olacaktı ama başaramadı. Yani Denizlispor'un burada biraz farkı şu, bireysel olarak çok iyi oyuncuları var. Yaş ortalaması yüksek. O oyuncular form tutarsa, başka etkenler bir araya gelirse Denizlispor biraz daha yukarıya hamle yapabilir tabii ki.
Menemen Spor için bir şey.
Yani Menemen herhalde geçen seneyle aynı olan tek takım Menemen bence. Şey olarak, performans olarak, çizgi olarak. Yani böyle alsa çok yakın, ha, bu takım küme düşer. Bir maçını seyrediyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu ne biçim bir takım, halı saha takım, bunlar küme düşer diyorsunuz. Sonra pat gidiyor, ertesi hafta değişik bir şey yapıyor yani. Ve yukarı yani şeyi düşmüyor, küme düşmüyor diye. Yine aynı şekilde devam ediyor Menemen. Gidişatı bu. Keçiören'de de yani teknik direktör değişikliği oldu. Yani Keçiören bir sistem takımı ama çok oyuncu kaybetti. Çok ciddi anlamda bir kan kaybı oldu. Kalecisi, sol beki, işte forvet hattı, iki oyuncusu birden, iki kanat oyuncusu, etkili oyuncular gittiler. Çok ciddi anlamda güç kaybetti Keçiören. O yüzden biraz işleri zor gibi ama Keçiören'de işte sonuçta sistem takımı belki yeniden ritmini bulabilir.
Evet hocam, ben çok teşekkür ediyorum. Hani genel bir de olarak bütün takımların üzerinden şöyle bir şey yaptık.
Rica ederim.
Hani geçtik, uzun uzadıya da konuşmadık hiçbirisinde. Çünkü dediğim gibi yani uzun uzadıya konuşacak kadar da aslında mesafe alınmış değil. Ama bir fikir edinmiş olduk.
Değil.
Ben bir genel değerlendirme alayım. Yani tek tek takımları konuştuk. Bir de yani zirve yarışı, playoff konusunda ve küme düşme hattı ile ilgili hep her biriyle ilgili birkaç cümle ederek bir genel değerlendirme alayım senden. Ondan sonra yavaş yavaş yayını kapatırız.
Evet, bütün takımları konuştuk. Samsunspor'u konuşmadık. Çünkü zaten biz Samsunsporlu olduğumuz için seninle sık sık konuşuyoruz.
Çok konuşuyoruz Samsunspor'u. Yani çok konuşuyoruz Samsunspor'u.
Evet, çok konuşuyoruz. Yine zaten şey var, bir yarım saat, bir saat sonra kupa maçı var. O maçtan sonra da ben bir video çeker gönderirim. Yani o yine konuşmuş oluruz. Onu konuşmuyoruz.
Evet.
Bu sefer Samsunsporlu renktaşlarımız beklemesinler. Bu programda konuşmuyoruz onu. Genel anlamda şimdi Ümraniyespor'la Ankaragücü hakikaten kritik maçlarda istediğini elde etme becerisini ortaya koyarak ve takım olmayı başarmış görüntüleriyle birlikte Ankaragücü'nün teknik adam handikapına rağmen ki o handikapı bence Mustafa Hoca lehine çevirdi, artık bir desteğe dönüştü bu. Ümraniyespor, Ankaragücü'nün, futbol böyle bir şey çünkü Ankaragücü'nün camia baskısı onu başarıya götürürken taraftar desteği, Ümraniyespor'da ise tam tersi, camia baskısı olmaması başarıya götürüyor. Çünkü futbol bir bilim değildir. Hep söylüyoruz bunu. Yani bir yerde tutan öbür yerde tutacak diye bir kural yoktur. 2 kere 2 bazen 4 eder, bazen 5 eder, bazen 3 eder futbolda. İşte burada iki farklı takım aslında, iki farklı hikaye ama ikisi de zirveyi şu an paylaşıyor. Yani şu anki gidişatlarıyla bu iki takım sanki ilk ikide yer alacakmış gibi görünmekle birlikte lig dediğimiz şey çok uzun bir süreç, çok şey değişiyor. Yani geçen seneyi hatırlayalım. İşte Altay nereden bir anda geldi? Adana Demirspor kaç puan geriden geldi, yakaladı, geçti. Bu gibi şeylere açık zaten lig. Şu anki görüntü itibariyle Ümraniyespor ve Ankaragücü ligin baş takımları. Baş altında da işte şampiyonluğu kovalayacak olan yine işte sıralamadaki yerleriyle de zaten belli. İşte Erzurumspor, Eyüpspor, Bandırmaspor gibi takımlar. Kocaelispor'u biraz ayrı tutuyorum. Çünkü geçen programda söylemiştim. Yani Kocaelispor'un bütün gollerini zaten 9 gol attı Kocaelispor. Sadece 2 futbolcu atmış. Bu Gençler Birliği maçında da yine Dino attı. Yani Dino'yla
Benhur.
Benhur. İkisi. Şimdi bu onlar adına iyi bir şey olabilir ama bu işte olmayacak bir şeye dönüşüyor. Yani Ankaragücü'ne baktığımızda, Ümraniyespor'a baktığımızda çok ciddi bir şey var. Oyuncular arasında gol dağılımı var. Ankaragücü'nün stoperleri ligdeki pek çok santrafordan daha fazla gole katkıda bulunmuş. Osman ve Yusuf Abdioğlu. Sinan Osmanoğlu ve Yusuf Abdioğlu. Dolayısıyla yani işte farklar burada ortaya çıkıyor. Kaleci, iyi kaleciler, gol vuruşu yapan adamının olması, teknik adam kalitesi, hepsi bu iki takımı biraz da ön plana çıkardı. Ve belki bazı takımlar bir de bu ligde ard arda 3 maç kazandığınız zaman her şey değişiyor. O yüzden sürprizlere açık da bir lig. Son genel değerlendirmemiz de böyle olsun.
Peki. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani kısaca bugün kısa bir video yaptık. Yani zaten baştan da öyle konuşmuştuk kısa olsun diye. Çünkü uzun laflara gerek yok. Önemli olan doğru laflar edebilmek. Bazen de doğrular kısaca da ifade edilebiliyor. Mehmet Hoca'nın yaptığı gibi.
Evet.
Maç bazlı konuşmalarımıza tabii devam edeceğiz. Hafta yani hafta dediğin çabucak geçiyor. İşte Cuma günü yeniden hem Süper Lig'de hem TFF 1. Lig'de hafta başlayacak. Biz de Hem Mehmet Hoca ile hem de diğer yorumcularımızla maç öncesi, maç sonrası ligleri ve lig karşılaşmaları yorumlamaya devam edeceğiz. İşte Türkiye Kupası karşılaşmaları başladı. Gerçi biraz şeyleri düşük karşılaşmalar, yani ateşi düşük karşılaşmalar, biraz hazırlık maçı havasında geçiyor. Bazı takımlar da çok devam etmek istemedikleri için zaten hani erken havlu atıyorlar, biraz bilerek biraz bilmeyerek erken de havlu atıyorlar. Bakalım o öyle şeyler yaşayabilecek miyiz, yaşayacak mıyız, göreceğiz onu hep beraber bugünkü karşılaşmalarda. Mehmet Hoca da bugün konuşmadık Samsunspor dediğim gibi. Mehmet Hoca Samsunspor'un Türkiye Kupası karşılaşmasını bizim için bir kısaca yorumlayacak maçtan sonra. Ben hem Mehmet Hoca'ya çok teşekkür ediyorum hem de bizi izleyenlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum efendim.